Merhaba matematik sınıfıma hoş geldin. Bu ders olasılıkla alakalı örnek soruların çözümüne devam ediyorum. Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Çiğdem bu kartonu keserek alanları oranı bir bölü iki olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden biri değildir diyor. Bak şimdi. Şimdi burada şu bir bölü ikiyi çok iyi anlamak lazım. bir bölü iki. bir bölü iki ne demek biliyor musun? Şimdi öyle iki parçaya ayıracak ki bir tanesi bir kat olacak demek. Diğeri de iki kat olacak demek. Bak bir bölü iki derken birbirine e, oranı bir bölü iki olacak derken bunu kastediyor aslında. Yani birine bir kat dersen diğeri onun iki katı olacak. Yani şöyle düşünelim. Sadece mesela şuradaki üç kareyi alsan bak tamam şuradan itibaren şuradaki üç kareyi alsan bunu bir bölü iki oranında ayırayım desen bak şuradan ayırman lazım. Neden bak? Şurası bir ise bak burası ne oluyor? iki yapıyor. Gördün mü? Ya da tam tersi aşağıdan ayırdığında burası bir iken şunun tamamı iki olacak. Yani aslında toplamda ne olması lazım? üç kat olacak şekilde bunları doğru yerlerden ayırmak lazım. Bir kat bir tarafta, iki kat diğer tarafta, toplamda üç kat olacak şekilde ayırmak lazım. Şimdi burada ne yapacaksın? Burada şıkların üzerinden gideceksin dostum. Yani burada şıklara bakıp tek tek denemen gerekiyor. Şimdi diyelim ki şuradan ayırmış. Bir de diyor ki olası dikdörtgenlerden biri değildir. Yani üç tanesi olacak, bir tanesi olmayacak demek. Şimdi şurada bak şöyle ayırmış. Ne yapmış? Bak iki kare yukarıdan iki kare. Şöyle iki kare ayırdı. Şimdi şuradan itibaren ayırırsa geriye ne kalıyor bak? bir, iki, üç, dört. Bak şurası iki ise burası ne yaptı? dört yaptı. Bak ne oldu? bire iki oranını sağlamış oldu. Bak iki katı olacak mı? Olacak. Bak neydi? Burası bir katsa burası iki kat. Bak aynı şekilde eğer buraya bir kat dersen bu iki kat olması lazım. dört ikinin iki katı oldu. Bu olabilir bak. Olası dikdörtgenlerden bir tanesidir. Şimdi gelelim şuna. Nereden ayırmış? B şıkkı diyor bak. Şu noktadan ayırmış, tamam mı? Şuradan ayırdığını düşünelim. E bir tarafı ne olacak bunun? Bak şu tarafı ne olacak? üç. Bu tarafı da ne olacak? üç. Ay, ne oldu şimdi yani? üçe üç. Hani kat nerede? bir kat nerede? iki kat nerede? İkisi birbirine eşit oldu. Yani bir bölü bir oranını yakalamış oldu. Bak cevabımızı bulduk. Bu B şıkkı olası dikdörtgenlerden bir tanesi olamaz. Neden? Çünkü bak üçe üç olmuş oldu. Halbuki bire iki, ikiye dört gibi yani bir bölü iki oranını yakalamak gerekiyor. E şuradan da bakalım ya şimdi şunlara da bakalım nasıl oluyor nasıl olmuyor. Hemen Bak ne yapmış? Sağ tarafından itibaren bir, iki, üç tane ayırmış. Şuradan itibaren bir, iki, üç diye ayırdım. Bak üç burada. Demek ki bak burası üç ise burasının altı kare olması lazım. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kare bak. üçe altı oluyor burası. Yani bir bölü iki oranını elde etmiş oluyor. Bu da oluyor. Aynı şekilde şimdi şuraya bakalım. E bak buradan da nasıl ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şuradan ayırmış bak. altı kare bu tarafta, tam tersi düşün. Bak şurası altı. Bu tarafta üç. Bak yine bir bölü iki oranını sağlıyorsun oluyor. O yüzden cevabın yani olmayan hangisi? B şıkkı. Bak olasılıkla alakalı sorularda tekrar söylüyorum. Şu ifade olasılığın temel kavramlarını biliyorsan eğer seni direkt sonuca götüren bir ifade. Eylül cep telefonunda kendisinin, annesinin ve babasının seçtiği yirmi şarkıdan oluşan bir müzik listesi hazırlamıştır. Eylül'ün hazırladığı bu listede annesinin seçtiği şarkı sayısı babasının seçtiği şarkı sayısından fazladır, daha fazladır. Şimdi o zaman şöyle diyelim, annesinin seçtiği şarkı sayısına A dersem, babasının seçtiği şarkı sayısına B dersem A B'den büyükmüş değil mi? Daha fazlaymış. Eylül cep telefonunun rastgele oynatma özelliğini kullanarak bu listedeki şarkıları anne ve babasıyla dinlemek istiyor. Okey. Cep telefonunun ilk çalacağı şarkının Eylül'ün seçtiği bir şarkı olma olasılığı bir bölü dört olduğuna göre annesinin seçtiği bir şarkı olma olasılığı en az kaçtır? Şimdi çok güzel bir soru. Çok net anlayacağım bir soru. Bak olasılığı vermiş bir bölü dört. Şuradan gidelim biz. Burada neydi formülümüz? İstenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı. Burada tüm durumları yani e, Eylül'ün burada çalacağı şarkının e, tüm durumlarının sayısı, yani tüm şarkı sayısı kaç? yirmi. Bak yirmi. Tüm şarkı sayısı yirmi. İlk çalacak şarkı da Eylül'ün seçtiği bir şarkı olacakmış. Şimdi Eylül'ün seçtiği şarkıyı biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman oraya da E de veya X de. Böylece neyi bulmuş oluyorsun sen? Bak istenen durum Eylül olsun. Tüm durumlarda ne olacak? yirmi. O zaman ne oldu? E bölü yirmi aslında sana e, çalacak olan şarkının Eylül'ün seçtiği bir şarkı olma olasılığını veriyor. E zaten o da verilmiş bir bölü dört. Demek ki bu bir bölü dörde eşitse o zaman buradaki E kaç olacak? E buradaki beş olacak. Neden? Buradan çapraz çarpımı yaparak da şuradaki bağlantıyı da görebilirsin. Bak yirmiyi beş ile sadeleştirmiş dört olmuş. E beş ile sadeleştirdiğinde bir olacak, ne var? beş var. Demek ki Eylül'ün çalacağı e, e, şarkı sayısı, yani Eylül için çalabilecek şarkı sayısı kaçmış? beşmiş. Şimdi bunu bulduk. Eylül'ün beş tane şarkısı var burada seçtiğim. Toplamda yirmi şarkı vardı.
E yirmiden on, pardon yirmiden beşi çıkarıyorum. Ne yapıyor? on beş yapıyor. Demek ki anne ve babasının seçtiği toplam şarkı sayısı kaçmış? on beşmiş. Yani A artı B ikisinin toplamı on beş. Soru senden ne istiyor dostum bak. Annesinin seçtiği bir şarkı olması en azdır. Şimdi böyle de bir şartımız var ve annesinin şarkısı diyor olabilecek şu şartı da sağlayan ihtimaller arasında en az olması lazım. O zaman A ve B'nin toplamı on beş olacak şekilde hem de A B'den büyük olacak şekilde hangi iki e, sayının toplamını ayırabiliriz bunu, onu düşüneceksin. Yani bunların toplamı on beş'ti bak. Şimdi ne yapabilirsin? dokuz ile altı diyebilirsin buraya, değil mi? dokuz altı daha on beş. dokuz altıdan da büyüktür. Annesinin seçtiği dokuz şarkı, babasının seçtiği altı şarkı var diyebilirsin. Ama en azı arıyorsun. Bak en azı. O yüzden bak burada sekiz ve yedi demen gerekiyor. En az olarak ne yapacaksın burada? Annesinin seçtiği şarkı sayısı sekiz. Babasının seçtiği şarkı sayısı da yedi olacak. Bak büyüklükte sağlanıyor. O zaman sekiz istenen durum annesinin seçtiği bölü tüm durumlar yirmi. Buradan da bunları oranladığında dörde bölüyorsun iki dostum. dörde bölüyorsun, bu arkadaşı da böldüm. Ne yaptı? beş yaptı. Demek ki iki bölü beş olabilir annesinin seçtiği şarkı sayısı en az diyor olasılığı. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Burada bir ilk on birimiz var. Futbolla alakalı bir sorumuz geldi. Aşağıdaki görselde Yıldızlar futbol takımının bir maçtaki kadrosu verilmiştir. Okey. Bu maça ilk on birde başlayan futbolculardan üçü maç sırasında yedek futbolcular ile yer değiştirmiştir. Tamam. Maç sonunda takımın bu maçta bu maçta oynayan futbolcuları arasından rastgele seçilen biriyle röportaj yapılacaktır. Okey. Röportaj yapılan futbolcunun forma numarasının asal sayı olma olasılığı en çok kaçtır diyor. Asal sayı olma olasılığı. Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Burada bak şöyle bir durum var. Rastgele seçilen biriyle röportaj yapılacaktır. Kimler arasından? Bu maçta oynayan futbolcular arasından. Bu maçta kaç tane futbolcu var oynayan? on bir tane burada var bak. on bir tane burada. Bunlardan üçü çıkacak. üç tanesi daha girecek. Yani bu maçta oynayan tüm oyuncuların sayısı, bak tüm olası durumların sayısı kaç olacak? on dört. Bunu yazdım bir kenara. Burada dursun. Peki rastgele seçilecek biri. Şimdi tüm olası durumları bulduk. Senden istenen durum ne? Forma numarasının asal sayı olma olasılığı. E, forma numarası asal olanlara bakacaksın ama Bir de soru da senden şunu diyor bak. En çok kaçtır? Yani burada asal sayı olacak, forma numarası asal sayı olacak olan oyuncuların sayısının fazla olmasını, en çok olmasını istiyor. O zaman şunu yapacaksın. üç tane oyuncu çıkıyor ya, bu üç tane çıkan oyuncu numarası asal olanlar olmayacak. Onların dışındakiler olacak. Yerlerine girenler asal olacak. Çünkü sen en çok arıyorsun ve bu şekilde en çok asal sayı forma numarasına sahip oyuncuyu oynatacaksın. Şimdi bakalım. Bir zaten saymıyoruz, tamam mı? Bunu e, bıraktık burada. Şimdi on dokuz asal sayı. Tamam mı? O yüzden bak bunu işaretledim, bu çıkmayacak. Tamam mı? dört numara çıkabilir. üç numara bir asal sayı. beş numara bir asal sayı çıkmayacak bunlar. Harun on numara çıkabilir bak. E, yirmi numara çıkabilir. yedi numara çıkmayacak. Asal sayı sekiz çıkabilir. on bir çıkmayacak. dokuz çıkabilir. Ne yapacağız biz bak şimdi? Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane asal sayımız var. Bunlara dokunmayacağız. Bunları oyundan çıkarmayacaksın. Şuradan içeriye e, oyuncu alacaksın. Peki ne alacaksın? Asal olan, numarası asal olanları alacaksın. Şimdi otuzu alamazsın bak. Tamam mı? Üstünü çizdim. İsmail'i alabilirsin on üç numara. Tayfun'u almıyorsun on iki numara. Akif'i almıyorsun. iki asal sayı bak, Umut'u alabilirsin. Kamil yirmi bir numara. Bunu da almıyorsun. İşte bak bir, iki, üçüncü oyuncu da alacaksın. E on yedi de asal sayı, bunu da alacaksın. O zaman buradan üç tane oyuncu çıkarıyorsun. Rastgele çıkar, hiç fark etmez. Diyelim ki dört, on ve yirmi bunları çıkardık. Tamam mı? Geriye ne olacak? Şimdi on üç, iki ve on yediyi soktuk. Hadi ikiyi buraya soktuk. Sonra ne varmış işte? on yediyi hadi şuraya koydun. on yediyi buraya aldık. Ardından bir de ne var? on üç. on üçü de buraya aldık. En son haliyle tüm oynayanlar arasında bak on dört kişi arasında numarası asal olanlar hangileri? bir, bak on dokuz, iki, iki numara. Sonra üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Demek ki senden istenen durumların sayısı da en çok sekiz oluyor. Yaptım bunu. Işıklara baktın yoksa tabii ki sadeleştirmeni yapacaksın. ikiye böldüm bu arkadaşı dört, ikiye böldüm bu arkadaşı yedi. Cevabın ne oluyor? dört bölü yedi oluyor. Bak parça parça gittiğimizde soruyu aslında çok güzel bir şekilde yapabilirsin net. Evet, yine yukarıda ifademiz verilmiş. Su sıvı halden katı hale geçerken hacmi yüzde sekiz ile on arasında artıyor. Okey. Ağzı kapalı cam bir şişenin içerisindeki suyun donmuş durumdaki hacmi şişenin hacminden fazla olursa bu suyun donması durumunda cam şişe patlar. Zehra sürahinin içindeki bin dört yüz mililitre suyun tamamını Şuradaki suyun tamamını aşağıda hacimleri verilen boş cam şişeler arasından rastgele seçtiği birine koymuştur. Zehra bu şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Eyvah, bakalım hangisine koydu. Buna göre içerisindeki su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı kaçtır? Bak şimdi burada koyabileceği, şimdi öncelikle şu formülden gidiyoruz. Tüm olası durumlar neler? Bunların sayısı. Burada bu suyu koyabileceği tüm şişelerin sayısı. E bunlar tüm şişeler bunlar. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Burada tüm olası durumların sayısı beş. Bunu bulduk. Peki senden istenen durum ne? Patlama olasılığı. Bak patlaması. E nasıl patlar? Bu suyu hangilerine koyarsan patlar? Hacmi, tamam mı? Şu belirtilen artıştan sonra az olanlar. Mesela şimdi bu bin altı yüz mililitre. Sen şu suyu, şu suyu koydun. E, yüzde sekiz ile yüzde on arasında bir artışı sağlattın. bin altı yüzden fazla olursa bu şişe patlar. Aynı şekilde bu da bin beş yüz elliden fazla olursa, bu da bin beş yüzden fazla olursa patlar. O zaman biz ne yapacağız? Şu suyun e, donduktan sonraki artan hacmini bulmamız lazım ki acaba hangi şişelerde patlama durumu var? Bunları bulacağız. Bulalım şimdi. bin dört yüz bak neymiş? yüzde sekiz ile yüzde on arasında artar diyor. Önce bir yüzde sekizi bulalım. Çarpı sekiz bölü yüz dedik. Şunların ikisi gitti. sekiz ile on dördü çarpıyorsun. Ne yapar bu? sekiz tane dört otuz iki. Elde var üç. sekiz tane bir sekiz yüz on iki. bin dört yüz ile yüz on ikiyi bak artış bu kadar. Toplarsan bin beş yüz on iki. En az bu kadar artıyor. E peki bunun bir de yüzde onunu bulalım. bin dört yüz çarpı on bölü yüz. Şunları gitti. Ne yapıyor? yüz kırk yapıyor. E bin dört yüze yüz kırkı eklediğinde bin beş yüz kırk yapıyor. Ha, yani en az bir kere bin beş yüz on iki oluyor litre olarak, mililitre olarak. En fazla da bin beş yüz kırk oluyor. Yani sen bunu bin beş yüz on iki litreden daha aşağı bir yere koyduğunda, tamam mı? Garanti patlar. Kesinlikle patlar. Işıklara baktığında şimdi biz patlayanı arıyoruz zaten. Hangilerinde patlama e, durumu olacak? Şimdi bak şu bin beş yüz mililitre patlar dostum. Bak bundan yani şunun en alt sınırından bile hadi buradan kurtarsak desek neyse, burada bile kurtarmıyor yani bu iş, tamam mı? Burada patlar bir. Ardından bin dört yüz elli mililitre patlar. bin dört yüz mililitre patlar ama bin beş yüz elli yani maksimum bin beş yüz kırk oluyormuş zaten bunun hacmi. Bu bunun içinde durabilir patlaması. bin altı yüzde de patlamaz. O zaman istenen durum yani patlama olasılığı olan kaç tane şişe var? üç tane. O zaman ne yapıyor? Cevabın patlama olasılığı üç bölü beş yapmış oluyor. Bak bu kadar. Şu formülden her şey çıkıyor. Devam edelim.
Asal sayının tanımı verilmiş, olasılığın durumu verilmiş. Aşağıdaki kutunun içerisinde birden ona kadar olan doğal sayılardan ardışık dört tanesinin yazılı olduğu dört kart vardır. Şimdi şöyle düşünelim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunlardan ardışık dört tanesi varmış. Yani şu olabilir. bir, iki, üç, dördü koyabilirsin. Gerisini koymazsın. Şunu tekrar takayım. Evet. Sonra ne koyabilirsin? Şunları koyabilirsin. Mesela şunları koyabilirsin dört tane. Ama ardışık olması gerekiyor. Evet. Sonra ne oluyormuş? Bak bunlardan dört tanesi varmış bunun içine. Şekildeki gibi on birden yirmiye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu kartlar bu kutunun içerisine atılmış. Şunlar hop bu kutunun içerisine atılmış. Şimdi ondan sonra diyor kutudan rastgele seçilen kartın üzerinde yazılı sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü iki olduğuna göre başlangıçta bu kutunun içindeki kartlara yazılı en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bir olasılık durumu verilmiş. Acaba şöyle düşündüğümüzde ee, tüm olası durumlar neler? Yani bunun içerisinde çekebileceğin kartların toplam sayısı neler? Ona bakalım. En başta bunun içerisinde şunlardan dört tanesi vardı. Dostum bak. Ardından şuradan da on tane daha kart eklendi. Toplamda on dört kart oldu. O işte on dört kart. Tüm olası durumların sayısı on dört. Peki çekilen kartın asal sayı yazma olasılığını vermiş. Yani çekilen kartın üzerindeki sayının asal sayı olma olasılığı, ben bunu bilmiyorum. Buraya x dedim. Tamam mı? Bu olasılık kaçmış? bir bölü ikiymiş. E dostum bak bu olasılık bir bölü iki ise bak buradan hop yedi ile sadeleştirmişsin. Demek ki bunu da yedi ile sadeleştirirsen bir olacağına göre x'in kaç olması lazım burada? yedi. Yani bunun içerisinde asal sayı yazan e, kart sayısı neymiş? Kaç taneymiş? yedi taneymiş. Şimdi benim elimde neler var? Bunun içerisinde şunları bir kere garanti ben biliyorum. Bunların hepsi var. E bunların içerisinde kaç tanesi asal sayı ona bakacağım bir. on bir asal sayı bir. on üç asal sayı. on yedi asal sayı. on dokuz asal sayı. yedi tane asal sayının dört tanesi burada. O zaman şu geriye kalan şuradan seçeceğim dört tane kartın ne olması lazım? üç tanesinin asal sayı olması gerekiyor. Ben bunlara bakacağım. Şimdi bunu nasıl özetleyeyim sana? Yani nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım. Mesela şu sondaki ardışık dört tane kartı seçtiğimizde. Yani şıklara baktığında aslında bunları seçemiyorsun. Bak öyle bir durum da var. beş, altı, yedi, sekiz diyor. Yani aslında şurayı seçemiyorsun bak. Yani şöyle bir durum yok. Yani seçersen şuradan itibaren seçebilirsin. beş, altı, yedi, sekizi seçtin ardışık. Bunların arasında kaç tane asal sayı var? Bir tane beş var, bir tane de yedi var. Ama benim kaç tane olması gerekiyordu? dört burada. Bunların arasında da üç tane olması gerekiyordu. E buradan seçtim mesela. Bu olmuyor demek ki. sekizi eledim bak, tamam mı? En büyüğünden başladım. Soru bana en büyüğünü soruyor. Şöyle devam ediyorum. Şimdi dört, beş, altı, yedi ardışık e, kaç tanesini seçtin? dört tanesini. bir, iki tane var asal sayı. Demek ki yedi de olmuyor. yediyi de eledim. Sonra şuraya geldim. üç, dört, beş, altı.
Şimdi burada kaç tane asal sayı var? üç ve beş. iki tane asal sayı var. üç tane olması lazımdı. Bunu da eledim. O zaman cevabın ne olacak? Bak yediyi eledim, sekizi eledim, altıyı eledim. Cevabım beş olacak. Hadi beşe bakalım bir. üç tane asal sayı olması lazımdı. bir asal sayı bak. iki asal sayı. üç asal sayı. Yani burada bir, iki, üç diye sayarken üç tane asal sayı var. iki asal sayı, üç asal sayı, beş asal sayı. üç tane asal sayıyı buldum mu? Buldum. O zaman ne oldu? Demek ki en büyüğü kaç olacak bunların içine yazılan? beş olacak. Yine bak verilmiş şu ifade, ya tekrar tekrar söylüyorum ama bak gerçekten her şey şurada gizli. Her şey burada saklı, her şey şu ifadede gizli. Şimdi bakalım aşağıda üzerinde üzerine birden n'ye kadar olan sayma sayıları yazılı olan kartlar verilmiştir. Bu kartların arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü ikidir. Buna göre n en çok kaçtır? Bak burada tüm olası durumlar neler? Önce bir onu bulalım. Şimdi bu n yerine bir sayı verelim mesela. birden ona kadar olmuş olsaydı, yani şurada on yazmış olsaydı senin tüm olası durumların sayısı kaç olacaktı? on. Değil mi? on tane sayı var çünkü. Çekebileceğin sayı sayısı, oradaki çekebileceğin kart sayısı on. on iki olsaydı on iki tane kart olacaktı. on beş olsaydı on beş tane kart olacaktı. Ne diyorsa o zaman n tane kartın olacak senin. Tüm olası durumların sayısı n. Peki ne diyor? Birden neye kadar olan yazan sayının, bak orada kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü ikidir. He bak şunun, şunun üsttekini de bilmiyorum. Ve diyor buna göre n en çok kaçtır? E sen zaten bak şıklara baktın otuz, kırk, elli, altmış demiyor. Zaten altı, sekiz, on, on iki diyor. O zaman şöyle düşünelim. Bak buradan itibaren yazmış ya bunu. Yazalım biz de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Zaten on ikiye kadar burada vermiş. Yani on iki demiş şık olarak. E biz de on ikiye kadar olanları bir yazalım. Şimdi diyor ki asal sayı olma olasılığı. Düşün. Şimdi on ikiye kadar olsa tüm durumlar ne olacak? on iki olacak. Tamam mı? Şöyle düşünüyorum bak. on iki olacak. E peki on ikiden önce kaç tane asal sayı var? Şimdi en çoğu aradığı için en büyüğünden başladım. Şimdi bir asal sayı, iki, üç, dört, beş tane asal sayı var. Demek ki bunun ne olacak? Oranı asal yazma olasılığı beş bölü on iki olacak. E şimdi bir bölü iki oldu mu beş bölü on iki? Hayır. O zaman ne olacak burada? on iki olmuyor. on iki şıkkını eledim. Şimdi on bir zaten yok. Yani on bir kısmını da eledim. Bak şu tarafı da eledim. Geriye ne kaldı şimdi? on. ondan itibaren bakalım bir duruma göre. Şimdi ne var? Ee, bir, iki, üç, dört tane asal sayım var.
on, dört bölü on olacak bu. Şimdi dört bölü on sadeleştirdiğinde ne yapar bu? Hadi şuraya yapayım. iki bölü beş yapar. iki bölü beş bir bölü iki oldu mu? Olmadı. Demek ki on da olmayacak. E şimdi dokuz da olmadığı için şıklarda dokuzu da eledim. Geldim sekize. Tüm olası durumlar sekiz. Kaç tane asal sayı var? dört tane. Bu da ne yapar? dört ile sadeleştirdim. bir bölü iki hop. O zaman cevabım ne yaptı? sekiz yaptı. Soru basit. İşte hocam verilmemiş bize, kart verilmemiş, ne verilmiş falan filan. Gerek yok. Şıklardan zaten çok rahat bir şekilde gidebiliyorsun. Evet, geldik buraya. Şimdi aşağıdaki daire grafiğinde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinin sınıf düzeylerine göre dağılımı verilmiştir. Evet, burada verilmiş. Cumhuriyet Ortaokulu'nda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konuşma yapmak için ortaokul öğrenciler arasından bir rastgele seçilecektir. Tamam. Bu okulda altıncı sınıfta öğrenim gören kız sayısı erkek öğrenci sayısından azdır. Şimdi bak, altıncı sınıfta öğrenim gören kız öğrenci sayısı, bak kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azmış. Yani kız küçüktür erkek diyorsun. Buna göre seçilen öğrencinin altıncı sınıfta öğrenim gören bir kız öğrenci olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bak, burada herhangi bir sayı verilmemiş. Herhangi bir e, belli bir şey belirtilmemiş. O yüzden burada ne yapacaksın? Oran üzerinden gideceksin. E, oranları da kullanırken senin burada yapacağın en önemli şey doğru sayıları seçmek. Zorlanmayacağın sayılar seçmek. Şimdi şu daire grafiğinde tamamına yüz desen olmaz. Tamam mı? Yani bir yere varamazsın, gidemezsin ama bunların tamamına üç yüz altmış öğrenci desen. Tamam, çünkü oran arıyor senden. Yani istersen üç yüz altmış, yani farklı bir sayı olsun, hiç fark etmez. Burada bu sayılarla uyumlu e, doğru sayıları bulmaya çalışıyorum ben oranı bulmak için. Tüm beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerin tamamının toplamına üç yüz altmış dedik. E o zaman şöyle bakarsan üç yüz altmışta buradaki derece sayısı direkt buradaki kişi sayısını verecek. yedinci sınıfta kaç kişi var? seksen. beşinci sınıfta kaç kişi var? doksan. yedinci sınıfta, şey pardon sekizinci sınıfta kaç kişi var? yetmiş. O zaman altıncı sınıfa kaç kişi kalacak? Şöyle derece olarak baktığımda seksen, yetmiş daha. Ee, yüz elli, doksan daha iki yüz kırk, e, üç yüz altmıştan çıkardığında şuranın derecesi yüz yirmi. altıncı sınıfta demek ki yüz yirmi kişi olacak. Tamam, toplam kız erkek. Şimdi diyordu ki kız öğrenci olma olasılığı. Şimdi şöyle düşünelim. Bak burada ne diyor? Kızlar küçüktür erkekler. Yani sayısal olarak. Kızların sayısı erkeklerin sayısından azmış. Şimdi eğer ki eşit olsaydı. Öyle düşün. yüz yirmi öğrenci var. Eğer ki eşit olsaydı ne olacaktı? altmış kız altmış erkek olacaktı. O zaman e, eşit olduğunu düşünürsek bunun e, oranı ne olacaktı? Olasılığı ne olacaktı? Tamamı tüm öğrenciler kaç tane? üç yüz altmış tane var. üç yüz altmış.
Kız öğrenci sayısı kaç olacaktı altıncı sınıfta? altmış. Tamamı eğer eşit olsaydı bunun gelme ihtimali, olasılığı, kız öğrenci seçilme ihtimali altıncı sınıflardan bir bölü altı olacaktı. Ama ama bak neymiş? Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerden azmış. O zaman ne yapacaksın? Yani altmıştan daha küçük olması lazım. Yani bunun elli dokuza bak, en basitinden düşünüyorum. elli dokuza altmış bir olması lazım. O zaman şuradaki bir bölü altı ifadesinin eşitken ki bu şekildeydi ya. E bu sayı azalacağı için bir bölü altıdan küçük olması lazım olasılığın. Pardon, şöyle bir bölü altının büyük olması lazım. Yani senin bulacağın olasılığın bir bölü altıdan küçük olması lazım. Işıklara baktığında zaten bak şurada bir bölü altıyı görüyorsun. bir bölü altı eşit olursa olabilecek bir ihtimal. Ama kızların sayısı erkeklerden azmış. O yüzden bir bölü altı olamaz yani. Öyle bir durum olamaz. Ama şunlara baktığında bak hep payları eşitleri, paydaları küçük olarak devam ediyorsun yani. Buradan ne yapacak? Bu bir bölü altıdan küçük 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 o şekilde gitmiş olacak. Yani altıncı sınıfın ee, şeyi olmaz. Ee, bir bölü altı altıncı sınıfta kız öğrenci olma olasılığı bir bölü altı olamaz. Evet, bu da son sorumuzdu. Dersi dinlediğin için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.